Üf, çok sıkıldım Barbie. Seninle bu yaz tatile mi gitsek, ne dersin?
Evet olur, tabii ki de gidelim.
Ama tatile gitmek için önce alışverişe gitmemiz gerekiyor.
O zaman alışveriş yapalım.
Hadi hazırlanalım, alışverişe gidelim.
Olur.
Şurada duralım, İçeri girelim, bir şeyler alalım.
Evet.
Bakalım neler varmış Barbie.
Evet, neler varmış bir bakalım.
Oo, burada bayağı bir şey var.
Evet, bayağı bir şeyler var ya.
Senin neye ihtiyacın var, ne alacaksın?
Hmm, ne alsam ki bilemiyorum.
Ben kendime önce ayakkabı almak istiyorum.
Ben de ayakkabı alayım o zaman.
Hadi ayakkabılarımızı alalım. Burada valizler var, kendimize valiz de alalım.
Evet.
Birkaç kıyafet.
Hı hı.
Biraz da aksesuar alalım.
Tamam, alalım.
Tamam. Ben şu sarı ayakkabıyı alıyorum Barbie.
Hmm, ben de şu beyazını alayım.
Tamam.
Giyelim mi?
Önce ödeyeceğiz.
Tamam. Hı hı.
Toka ve gözlük.
Evet.
Elbise alacak mısın Barbie?
Olur, alacağım ben de.
Tamam, sen elbiselerini al. Ben de kendime bir tane etek alacağım.
Ben şundan alacağım. Ayı düştü.
Bir tane de çanta alalım.
Tamam, koyalım.
Hadi bunları kasada ödeyelim.
Tamam.
Alışverişimizi tamamladık. Hadi şimdi tatile gidiyoruz.
Evet, tatile gidiyoruz.